Hmm, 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 hmm. Oo, ne güzel ya. Oh oh. Ha, o video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir video, videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Ve dilim karıştı. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar sıradaki hedefimiz iki bin abone olmak. Haydi yapıştırın aboneleri. Tamam mı arkadaşlar? Hadi şuradan şuraya. Aa, uf. Hiç yapamadığım şeyi yaptım daha yeni. Aşağının üstüne hiç zıplayamıyordum normalde. Hadi gene olmuyor. Hadi. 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 Oh. No no no. Düşeceğiz. Hadi. Aa. Zıpla. Hadi. Uh. Oh iyi çıkmamışız. Aa. Hadi. Hadi. Aa! Uf. Ay. Arkadaşlar bakın Ahmet amca arabasını böyle bir şey yapmış. Jantları değiştirmiş. Oo plaka. Le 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 le. Zıpla. Aa arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Bir dakika bir dakika. Gir bir. Şöyle. Geri git. Geri geri geri. Ay şöyle git. Ay şöyle dur arkadaşlar. Aklıma şu çok efsane bir şey geldi. Geri. İleri. Dur. Geri. İleri. Tamam dur. Çık. Allah. Evin içinde kaldım. O zaman şöyle kapatayım. Tamam oldu. Kapat. Hadi çıkar. Hoppala arkadaşlar bakın. Aklıma şöyle bir fikir geldi. One. Two. Three. Hadi. Two. Az daha şey yapmamız. Ha, böyle. Tamam. Ha. Aa, tam böyle. Tam şöyle hadi hadi hadi. Şöyle. Bas bas bas. Oo. Üf. Benim yaptığım hiçbir şey olmuyor ya. Arkadaşlar bir dakika dur. Şöyle. Dur. Arkadaşlar bakın. Bakın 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 bakın. Şöyle gelelim şuraya. Hadi.
Şöyle gel durun. Arkadaşlar bakın. Beğenin. Kanalımın ismi de aşağıda Ahmet Emir Yılmaz. Tamam mı arkadaşlar? Haydi yapıştırın beğenileri. Hmm. Uçur beni Scotty. Uhu. Turbo. Drift. Uhu. Uy. Uhu. Alo. Öldük. O ne oldu? Hiç belli değildi, ne oldu? Lan lan lan. Bas. Aa, kaldık burada. Geri git, geri. Geri geri. Ha. Tamam bas. Uçur beni. Aa. Uçamadım. Aa, araba dur. Araba. Biz nereden çıkabiliriz? Şuradan gidelim, aşağıya çıkarız. Bas. Bas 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 bas. Abi şöyle arkadaşlar. Oo, haritanın altı, dikkat et. Bas bas bas. Turbo. Turbo. Oo, ha, tamam. Oldu. Uhu. Efsane be. Uhu. Dırın. Şöyle bir etrafa bakacağım arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aa, bu ne? Odunlar havada nasıl duruyor? Uuu. Uuu. Çok güzel. Şimdi şurada ayağa kalksak. Uuu. Efsane. <laughs> Gidebiliyoruz mu bir daha? Yok. Uuu. Şuradan. Ay gittik. Bas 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 bas. Uç uç. Uç uç. Uç uç. Heh. Gidelim arabamızın yanına. Uçur beni. Dırırın. Dırırın.
Dırırın, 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 dırırın. Aa, aynalar niye böyle? Aa, bakın arkadaşlar. Oo. Efsane be. İşte kalite dediğim budur ha. Oo. Arabaya ne olmuş? Anam. Oo. Oo, bu ne? Kapı aç. Kapı açık gideceğiz arkadaşlar mecburen. O kapı mı kapandı bana? Hı. Açıl. Tamam arkadaşlar bakın ha. İçeride de bir şey vardı. Hı, aa, şura. Aç şurayı da. Aç aç. İçeri gir. Hı, tamam. Şimdi gidebiliriz. Lan ne oldu? Geri. Bas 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 bas. Ay şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şuraya doğru bas bas. Önümü görmüyorum. Huhu. Huhu. Hu, yavaş. Efsane. Uh, oh. Ne oldu? O neydi öyle? Nereye çarptı? Neyse, ışınla beni. Hmm. Uhu, efsane. Aa, bura. Tamam. Geldik. İlk önce gaz alalım. Hoppa. Aldık mı? Hadi. Hadi. Tamam. Hadi bas. Bas bas bas. Arabayı da tamir ettirip. Hop. Mis oldu mis. Bakalım. Efsane. Uf. Ses şeyine bakın arkadaşlar. Efsane. Beğenin arkadaşlar. Beğenin, abone olun. Şuraları geri kapatalım. Bas.
Şurayı da. Şurayı da. Şöyle şöyle. Tamam. Aynaları kapat. Bakın arkadaşlar aynalar. Geri aç. Tamam. Hoppala. Şöyle farları da yakak. Oo. Sonra arkadaşlar bakın ha. Bakın gördünüz mü? Mavi ışık. Sis ışığı diyor da sis ışığı nerede? Sis ışığı arkada mı? Yok, sis ışığı yok bunda. Dörtlüler. Sağ sinyal, sol sinyal. Tamam, şimdi süspansiyonu kaldırıp indirelim. Arkadaşlar bakın ha. Şöyle tut şunu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Derere. Normal yapalım. Hı, tamam. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.